Merhaba, ben diş hekimi Pertev Kökdemir. Bugünkü programımızda yine bir hastamızla ilgili tedavi sürecini kendi ağzından dinleyeceğiz. Bu hastamızda şöyle bir durum var. Hastamız yurt dışında yaşıyor ve daha önce dişlerini bir klinikte yaptırmış. Ama sonuçtan hiç memnun kalmamış. Bakalım memnuniyetsizlikleri nelermiş? Önce bir kendisine kulak verelim. Ardından tekrar bunun üzerine konuşalım.
Merhaba, Hülya ben. Almanya'dan geliyorum. Buraya gelmeden önce başka bir diş kliniğine gittim. Hayal ettiğim dişlere kavuşamadım. Onun dışında büyük sağlık sorunu yaşıyorum. Benim için çok çok kötü bir dönem geçti. Ve halen daha o dönemi yaşıyorum. Eşimin tavsiyesi üzere SWİSSMED Dental'e geldim. Kendisi bundan beş sene önce bu klinikte diş yaptırmıştı. Bana çok çok tavsiye ediyordu ama benim aklımda başka bir klinik vardı. Instagram'dan dolayı çok sıkı takip ediyordum onları. Tek ümidimi bu kliniğe bağlıyorum. Umuyorum ki beni mutlu ve sağlıklı bir şekilde yollayacaklar. Artık e, gülmek istiyorum. Ağrısız bir şekilde uyanmak istiyorum. Farkındaysanız konuşamıyorum bile. Bu şekilde de kesinlikle insan içine çıkamıyorum. Devamlı maske takıyorum. İnşallah her şey e, kalbimce, gönlümce olacak. Umuyorum ki bu klinik, hekimlerimiz, hekimlerimizin asistanları bana yardım edecek. Tek ümidim bu klinik. Çok az bir zamanım kaldı. Yurt dışına geri dönmek mecburiyetim var. Umuyorum ki mutlu bir şekilde bu klinikten ayrılacağımı umuyorum. Bakalım ilerleyen zaman bize ne gösterecek. Merakla bekliyorum. Hoşça kalın.
Evet, Hülya Hanım'ı dinledik. Gerçekten kliniğimize geldiğinde hem ağrıları vardı, hem fonksiyonla ilgili, yani çiğnemeyle ilgili problemleri vardı. Hem de estetiğinden dişlerin sizin de gördüğünüz gibi hiç memnun değildi. Gerçekten hem renk olarak hem form olarak Hülya Hanım'ın yüzüne yakışan dişler değildi. Biz tabii ki Hülya Hanım'ın dişlerini baştan yaptık. Tekrar hem kendi istediği gibi bir estetiğe kavuşturduk, hem de e, hem fonksiyon olarak hem ağrısız olarak bu dertlerinden kurtardık. Hadi gelin bakalım Hülya Hanım bu bölümde, yani e, dişleri değiştikten sonraki durumda e, dişlerinden ne kadar memnun, yine kendi ağzından dinleyelim.
Merhaba, Hülya ben. Size bir önceki videomda da belirttiğim gibi ben başka bir kliniğe gitmiştim. Kesinlikle memnun kalmadım. Tavsiye üzerine, eşimin tavsiyesi üzerine SWİSSMED Klinik'e geldim. İyi ki gelmişim, çok mutluyum. Sonuçta istediğim e, gülümsemeye, istediğim dişlere, E-max dişlere kavuştum. Bunun mutluluğunu yaşıyorum. Artık gülümseyebiliyorum, rahatlıkla konuşabiliyorum.
Bir önceki dişlerimde bayağı bir zorlanıyordum. Kesinlikle istediğim gibi değildi. Gülümsememi saklıyordum. Konuşmakta sürekli ellerimi tutuyordum. Beni aşırı derecede zorluyordu. İyi ki gelmişim. İyi ki buradayım. Herkese tavsiye ediyorum. Hocalarımız olsun, asistanları olsun. Herkes mükemmel bir şekilde ilgileniyor. Benim dişlerimde problem şu şekilde. Alt dişlerimde yamukluk vardı, çarpıklık vardı. Bir dişim daha ön plandaydı. Oldukça benim gülümsememi engelliyordu. Ben de bana ait, benim gülümsememe ait, benim yüzüme ait güzel bir tasarım istiyordum. Ve nitekim kavuştum. Çok mutluyum. Herkese tavsiye ediyorum. Benim, benim dişlerim çok özel bir diş. Ben çok memnun kaldım. Herkesi buraya bekliyorum, davet ediyorum. Çıkın çıkın gelin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet, Hülya Hanım'ın mutluluğunu biz de paylaşıyoruz. Siz de gördünüz dişleri ne kadar güzel olmuş. Kendisi de mutlu, kendisi de memnun. Hem fonksiyon olarak hem estetik olarak rahatça kullanabileceği dişlere sahip oldu. Eğer sizlerin de dişle ilgili, diş tedavileri ilgili soruları varsa bize aşağıda gördüğünüz WhatsApp ve Instagram adreslerinden ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.